Merhaba arkadaşlar, güzel bir video ile yine karşınızdayız. Kamp yapmaya geldik, kafa dinlemeye geldik karavanımızla. Antalya içinde güzel deniz kenarı bir yere karavanımızı çektik. Hedefimize balık yakalamak var ama Didoş'la beraberiz bu arada. Ama asıl balıktan ziyade biraz kafa dinlemek, huzur bulmak, birazcık kamp yapmak, karavanımızın keyfini çıkarmak var. Öğlenden sonra geldik, akşama doğru geldik. Biraz olta attım. Bir tane balık yakaladım. Birazdan onu gösteririm.
Ben yemek yaptım.
Didoş yemek hazırladı.
<laughs>
Akşam yemeğimi izleyeceğiz. Çok açız. Sonra keyif yapacağız arkadaşlar. Aslında su kenarında çok güzel bir yer vardı ama arabalar vardı. Doluydu orası. Belki akşam giderse onlar karavanımızı hemen suyun kenarına çekip biraz böyle karavanın bahçesinden levreyi deneyebiliriz.
İnşallah.
Öyle bir planımız var.
Çok güzel olur.
Aynen öyle. Karnımız aç. Bakalım Didoş neler yapmış.
Köfte ya. Bir şey yapmadım çok fazla.
Evet, salata yapmış, köfte yapmış. Tamam ya, daha ne olsun.
Aynen. Biraz fazla pişirdim yine.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Didoş, sen eski çadırcısın galiba, doğru mu?
Ya birkaç kere gittim diyelim hadi.
Kamp işlerini seviyorsun.
Çok değil. Aynen, çok seviyorum. Bayılıyorum.
Yemin ederim şu karavan 1,5 yıldır ilk defa şöyle sofra falan görüyor ya.
<laughs> Daha çok göreceğiz.
Bakalım nasıl geçecek karavanımız. İnşallah, hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Bize afiyet olsun. İnşallah size güzel balıklar da gösterebiliriz. Yakala pişir de yapabiliriz. Yağmur başlayacak diyorlar gerçi yarın ama bir iki gün buralardayız. Bize iyi kamplar, size iyi seyirler. Arkadaşlar merhaba. Geceyi karavanla geçirdik. Bir de misafirlerimiz geldi. Akdeniz gezginleri Mert ve Yağmur. Sabah kahvaltı yapacağız onlarla. Önce bir sabah suyuna çıkıyoruz. Hedefimizde lüfer var, liça var, tral var. Bakalım ya nasip, takımlarımızı aldık. Kıyıya doğru gidiyoruz. Şöyle güzel bir yemimiz var. Savage Gear Pop Walker. Kaçmış bu? 11,5 santim, 20,5 gram. Lüfer, levrek, kofana için, liça için şununla bir başlayalım.
Of.
Tavalıklar çıktı arkadaşlar. İstavritleri bulduk. Yaşasın.
Doyacağız bugün.
Karavanda bugün yakala pişir var. Güzelliklere bak istavritlerin ya.
Uf uf.
Harika.
Çok güzel.
Çok güzel.
Harika.
Hadi maşallah. Kovayı boşaltalım.
Ben de istiyorum artık.
Yaparız bir şeyler.
<laughs>
<laughs> Şıkır şıkır istavritler. Ne varsa İstanbul usulü çapari'de var.
Üçü bir yerde. <laughs>
Arkadaşlar bayağı bir mikro popper yaptık. Mikro jig yaptık. Yine devam edeceğiz ama karavanda bir şeyler yememiz lazım. O yüzden biraz tembel işi çapariye geçtim.
İstanbul usulü. Bakın upuzun bir sörf kamışı var elimde, 3.66. Ah. Şöyle güzel bir onlu İstanbul çaparisi. Az önce iğnem mi koptu benim? Çok güzel bir balık vurdu. Yok, sağlam. Şöyle 75 gram kurşunla ava devam. Bismillah. Malzemelerimiz yedekli. Sıkıntı yok. Bakalım alabilecek miyiz yine. Bir istavrit aldık arkadaşlar. Çok devasa değil boylar ama olsun, yenir yani.
Çok güzel. Hı.
Bir balık daha aldık. 5 oldu. Bunları yiyeceğiz bakalım. Hop. En kötü yem yaparız. Ama devam. Bir istavrit daha.
Hop.
Ve bu ah ah be.
Allah gitti biri.
Gitti mi?
Üçlüydü.
Oo, olsun.
Biri düştü. Kaldı geriye 2. Çok güzel.
Harika.
Harika. En sonunda trali de bulduk. Ufak da olsa güzel bir tral. Abi buna yolda balık saldırmış ha.
Ona mı?
4 tane diş izi var üzerinde. Kazazede. Hop. Hava devam. Yine ne gösteriyorsun abi ya? Arkadaşlar Ömer Baydak abimiz de geldi.
Ha abi çekiyor musun?
Nasıl yem olur mu bundan?
Olur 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 olur.
Ama biz bunları yiyeceğiz. Ya. Ben de büyük zannettim.
Bunun içine girmemesi lazım.
Tüh. Sırttan. Gargur.
Güzel ama. Bugün çıkacaktım aslında oraya da. Hava soğuk.
Çıtır çıtır bir tral.
Gece gideceğim. Erken kaçarım.
Tamam, şöyle koyalım. Nasıl ama?
Tabii tabii.
10 numara 5.
Gayet güzel. Böyle böyle ben akşam yemeğini çıkaracağım. Şimdi iki kişilik çıktı. Bir iki kişilik daha yakaladım mı tamamdır.
Akşama balık var.
Evet arkadaşlar, ortamımız bu. Şimdi size güzel sürprizlerim var. Bakın Mert kardeşimin devasa karavanı. Akdeniz gezginleri. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk abi. Nasılsın?
Ve bir tane üstad daha var burada. Kim varmış? Herkesin tanıdığı balıkçıların.
Ömer Baydak.
Ömer Baydak, ne haber abi, nasılsın?
Çok iyiyim gülüm.
Oto tamiri mi yapıyor?
Evet. Tuzlanmış bu
Mert'in makine
Acemi
Mert'in
kilitlenmiş.
balıkçı abi.
kitlenmiş.
Aynen.
Kitlenmiş ya da şimdi Ya kırdım ya da yaptım bilmiyorum.
Acemi balıkçı, ben tuzlu bırakmışım.
<laughs> Ya lazım.
Didoş Hanım bu ne ya? Nasıl bir şey bu?
Ya yulaf var, ceviz, bal, muz var.
Oh mis. Başka neler yapıyorsun?
Geldim.
Menüde neler var?
Hayatım verebilir.
Sucuk mucuk var işte, yumurta. Menemenimiz bu tarafta.
Sucuk, yumurta. Menemen o tarafta yapılıyor değil mi? Yağmur Hanım.
Aynen. Patatesimiz patladı.
Allah, sofraya bak. Resmen açık büfe. Bu ne ya?
Ben bileydim daha çok simit getirirdim ya.
Bu ne ya? Biz yaşamıyormuşuz karavan hayatını.
Abi karavanı
Ömer abi.
Ben daha çok simit getirirdim. Vallahi çok iyi olurdu.
Yok gerek yok ya. Baksana neler var abi. Avokado var mı?
Var var, olmaz olur mu?
Bahçe avokadosu mu?
Bizim bahçenin avokadosu. Babişko sağ olsun.
Süper. Hadi bakalım. Ortam bu işte arkadaşlar.
gönder hayatım.
Ana hazır oldu mu hemen? Ne bu?
Menemen.
Ya arkadaşlar ya.
Yağmur'un özel menemeni.
Çocuk ne güzel koktu böyle ya.
Lan balıktan başka bir şey düşünmüyoruz. Ortama bakın ya. Balık nedir şunların yanında dermişim. Balıkları gösterelim <laughs> bize. Sabah yakalayabildiğimiz balıkları. Şurada kovamızın içinde. İstavritler, traller, ufak ufak çıtır çıtır akşama kadar biriktirip yiyeceğiz inşallah. Bir tane de lokum var.
Bunu
Süper.
Oo, burası da dönmüyor. Bu <laughs> misineyi kopartır bu. <laughs>
valla. İşte acemi balıkçı abi ya.
Adama ne gülüyorsun abi? Adam acemi dedik sana.
Ya acemi değil. Bu adama sen olta versene ya. Satsana bu adama. Ne bununla uğraşıyor bu
Ben alacağım yakında.
Satsana bu adama.
adam yani.
Öyle demeyeydin iyiydi.
Abi hediye verecekmiş gibi başlayıp niye sattıracağız?
Abi adamın 1 milyon tane takipçisi var.
<laughs>
Bu adam kime hediye veriyor? Herkes hediye istiyor adamdan.
Eyvallah.
<laughs>
Veririz. Ayıp ediyorum be abi.
Benden
Gönlümüzden kopuyor.
daha heveslileri var ya. Ben Galata Köprüsü'nden dayımla çocukluğumdan beri gidiyorum.
Ha. Ha.
Atıyorum abi. Çekiyorum. Benim en büyük tuttuğum balık istavrit.
Hı.
O yüzden hani buralarda falan atamıyorum. İşte düşün en son ne?
İstavrit kiloluk muydu? En büyük dediğin.
Yok abi. Hamsinin bir büyüğü.
He. Ben dedim eşek istavriti falan tuttu herhalde.
<laughs> Hani 50 tane atarsak anca bir kovanın yarısına geliyoruz o kadar büyüklükte.
Sen bence onu bir elden geçir ama birine hediye et. El sarması olta kullansan daha daha iyi olacak.
Ben bunu hediye edeyim.
Abi sen zaten karavancı değil misin?
O zaman bunu hediye edeyim abi birine ki.
Kıyı balıkçısın. O kamış tekne kamışı.
Yani.
Yok o da var. O da var.
O da var.
Abi iki tane var da.
Gösteriyorum bakalım.
O da küflenmiş mi abi?
Benimkiler.
Küften görünmüyor.
Bak görüyorsun abi balığı en çok küf getiriyor diyorlardı diye ben böyle yaptım ama.
Abi bu nedir ya? Bu nedir? Abi kim dedi onu?
Ucu da kırık.
Kandırmış seni.
Ucu da kırık.
Dediler oltayı alıyorsun 10 gün bekletiyorsun.
Arkadaşlar balıkçılıkta takım çok önemli. Maviyüzgeç.com'a bekliyoruz hepinizi. Şaka bir yana gerçekten ekipman çok değerli.
Hayatım hemen giriş yap mavi yüzgece.
Bana da beklerim yani. Beni de şey yapabilirsiniz ya.
Ömer Baydak YouTube'da arkadaşlar kıyı avcısıdır. Kano avcısıdır. Kano nerede abi? Şurada arabanın üstünde mi?
Arabanın üzerinde.
Bakın gel bir gösterelim abi kanoyu.
Gösterelim. Ya aşağı indireyim öyle göster. Ama oraya götürürüz. Aşağı indirirken çek.
Tamam abi.
Şimdi beni ilk sende gördüklerinde ne diyorlarmış biliyor musun?
İndirelim.
Ya bu adam mizacı çok sert bir adam. Ama tanıdıkça seviyoruz diyorlar.
Ha. Yok be abi, neren sert ya.
<laughs> Çok sert bu adam diyorlar.
Sürekli gülen bir adam.
Yüzü asık diyorlar.
En sevdiğin balık levrek mi abi, yakalamasını en sevdiğin balık?
Tral.
Nasıl ya?
Tral.
Levrekçisin abi sen.
Tral ve lokum. Antalya'da lokum.
Vay.
Bunu ben tek başıma pedallı kano.
Pedallı kano değil mi bu şimdi?
Bu teker sistemi de kendim yaptım. Diğer orijinaller tam uymuyor. Bunu tek başıma indirip kaldırabiliyorum. İki kişi tuttuğunda daha ağır oluyor. Tuhaf bir şekilde.
Tek başına iyi yani, o zaman zaten çekim yapıyorum ben.
Tek başına yükleyebiliyorum, indirebiliyorum.
Sana yardım edemeyeceğim. Bakın arkadaşlar şurada pervanesi var.
Yok sen
Pedal sistemi şu suyun altına giriyor.
dur şimdi ben bak bunu geri çekeyim. Sen benim telefonu tutar mısın?
Ben indirebilirim ya.
Hayır, yardım etme. Yardım edince daha da ağırlaşıyor. Bak. İşte Broadway taşıma sebeplerinden biri de bu. Bak getiriyorsun böyle. Tamam mı? Çok basit bir şekilde. Ki benim bel fıtığım var.
Abi nasıl indi o? Bir ara uçtu, bir şey oldu ona ya. Değmedi bir hiçbir yere. Ha, havada kaldı askıda.
Ha işte bak bu. Olay bu.
Abi teker sistemi cidden çok iyiymiş.
Yani olay bu.
Ne yapıyorsun bunu? Dereye, denize, istediğin yere indiriyorsun.
Ben bununla buradan indim, Mersin'e gittim.
Doğru ya.
Deniz yoluyla. Buraya çadırımı koydum, petimi koydum.
Liman liman. Buradan Mersin kaç deniz mili?
Yiyecek mil olarak bilmiyorum da 240 kilometre yol yaptım bunu.
Ya arabayla bile bir 6-7 saat sürüyor değil mi buradan Mersin?
Burada bir tabii bilgisayarımı, balık kamışlarımı, yemeğimi, ekmeğimi, her şeyimi koydum buraya.
Güzel YouTube videoları çektim mi? Var mı YouTube'da?
<coughs> Var. 11 bölüm yaptım. Yani izlemeyenler izleyebilir.
Ömer Baydak diyoruz o zaman.
Ömer Baydak. Kano deseler yine çıkabilirim belki.
Vay be.
<laughs> Of of.
Çok keyifli gerçekten.
Aynen.
Bana da bir tur attıracağım mı abi?
Tabii bunu sana bir tur attıracağız. Bir bineceğiz, sana da vereceğiz.
Levrek yakalat bana.
Levrek hemen yakalatalım.
Ne kadar abi böyle bir kanonun maliyeti? Bu en iyilerinden biri değil mi?
Şöyle söyleyeyim. Ya Türkiye'de yeni yeni başlıyor kanoculuk. Ben yani bu üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkemizin kano sektörü çok az. Yani yeni yeni başlıyor ve mükemmel balık avları yapılabilir. Yani mera sorunun yok.
Çok keyifli, kolay.
Mera sorunun yok. Kıyı kıyı her yere gidebiliyorsun. Hele böyle pedallıysa ben nasıl Mersin'e gittiysem her yere gidebilirsiniz.
Evet.
Gezebilirsiniz kıyı kıyı. Yani bütün eşyanızı atabilirsiniz. Böyle bir Broadway'le de çok rahat taşıyabilirsiniz. 25 ile 90 bin lira arası değişiyor. Bunların markalarına göre değişiyor.
Hı hı.
Bu aşağı yukarı 30-35 lira civarında. Dövize göre değişiyor bu. Geçen sene mesela 15 liraydı bu.
Doğru.
Yani her şeyin fiyatı 3 kat 5 kat arttı. Bu da <clears throat> dolayısıyla arttı. Şu an 30-35 civarında.
Küreği ne zaman kullanıyor?
Küreği sadece ve sadece denizden çıkarken, yani şunu aşağıya indiriyoruz bu pervaneyi.
Dönüşlerde. He tamam, bu suyun dışındayken.
Aşağıya sürtmesin diye bir kıyıdan 1-2 metre açıldıktan sonra bunu aşağıya indiriyoruz.
Anladım abi, harika. Bugün göstereceğim bize. Bununla inşallah.
Tabii tabii. Bak bunun soneri de var.
Sen levrek yerini bul abi.
Takmadım.
Sonra kıyıya gel, beni al.
<laughs> Tamam.
Ben de tutayım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam, olur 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 olur.
<laughs> Tamam hadi bakalım. Oturuyorsun sofraya beraber kahvaltı.
Ama sadece size yetecek kadar simit getirdim ben.
Öyle bir şey yok. Olur mu?
Yo hayır.
Ha,
Çok var.
Her şey var. Beraber kahvaltı yap. Öyle bir şey yok abi. Ömer abimiz bugün riyasete seni masa başına oturtuyoruz abi.
ben çayımı içeceğim mis gibi.
Very important person. Sen daha sandalyemiz var mı?
Bizde var.
Var. Bir sürü var. Tamam. Taburemiz var.
<clears throat> Bu sandalye de çok
Falanımız var. Filanımız var.
Menemenleri koyayım mı?
güzelmiş, rahatmış.
Şeyi, tabaklara.
Valla bu güzelmiş.
Evet, menümüzü gösterelim efendim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin canınız çektiyse. Bugün neyimiz var?
Menemen.
Menemenimiz var.
Menemen.
Yağmur Hanım'ın ellerinden. <laughs> Akdeniz Gezginleri. Bakın şurada yazıyor. Instagram'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Bizim karavanda yazmıyor ne hikmetse. O eksikleri de düzelteceğiz.
Aynen.
Simidimiz var, avokadomuz, petek balımız, maşallah her şeyimiz var. Çıtır simitlerimizi sağ olsun Ömer abi getirdi. Ömer Baydak abi. Sucuğumuz var.
Hı hı. Patatesimiz var.
Çayımız var mı?
Var.
Tabii ki
Çay, kahve var,
Koydum.
kahvemiz var.
çay var.
Arkadaşlar hayat budur ya.
Of of of.
Hep balık, hep balık. Bilmiyorum bu tarz içerikler hoşunuza gidiyor mu?
Hadi soğuyacak. Hadi her şeyimiz ya.
Yani hep balık, hep balık mı olsun? Yoksa bu tarz böyle kamp, güzel yerler.
Hadi beyler.
Burası neresi abi?
Bana verebilir miyim?
Boğazkent.
Bayağı kalabalık. Herkesin bildiği yer değil mi?
Evet evet, herkesin bildiği bir yer.
Burası Manavgat'a mı bağlı? Belek'e mi bağlı? Nereye bağlı?
Seriye bağlı.
Seriye bağlı.
Karşı taraf Manavgat'a. Derenin karşısı Manavgat'a bağlı. Derenin bu tarafı Seriye bağlı.
Hı hı.
Çay benim mi küçük olan?
Abi aynı.
Evet ya, çok doldurdum.
Tamam. Çok az şekerimiz var mı?
Var.
Var var.
Vereyim.
Vallahi mı? İyi, güzel.
Olmaz mı ya?
Bir tane alayım ben ondan.
Ben sucuk almayacağım abi.
Şimdi
Tamam.
Almayacaksın.
yok.
Bak şimdi.
Didoş Hanım sucuk.
Birazcık lütfen Savaş Bey. Tamam. Tamam.
Aa.
Yağmur sucuk.
Bana yok, ben almayayım ya, yiyemem.
Hiç mi?
Çay
Mide
Aa doğru.
hangisinde?
küçültme ameliyatı olanlarda.
Çay hangisinde?
Şuraya bol bol koyalım o zaman.
Kimin tabağı abi o?
Fark etmez ya, karıştırırız tabakları. Hop. Hop. Tamam. Bıraktım bunu böyle.
Benim menemenim böyle atılmış gibi <laughs> düşmüş oraya bir
Harika. Çok fazla.
Çay nerede?
parça.
2 haftalık menemen koymuşsun kendime.
Çay mı abi? Çay burada. Buradan alabilirsin abi.
Şunu paylaştırmak istiyorum da sana vermeyeyim, değil mi?
Ben doydum şimdi de.
Benim de gözüm doydu.
Vallahi.
Afiyetler olsun arkadaşlar. Balıklarımız var. Öğlen suyunda, akşam suyunda devam edeceğiz. Belki Ömer abiyle levrek de yakalarız, değil mi?
Dolduralım o kovayı.
Tabii, tabii ki.
Ondan sonra akşam suyunda yakala pişirimiz var. İnşallah balık yakalayabilirsek.
Tabii.
Kampımız devam ediyor efendim. Görüşmek üzere. Gidiyor mu abi balığa? Rast gelsin.
Levrekleri alalım.
Hadi bakalım, al gel abi. Aldım aldım.
Ay yavrum.
<laughs>
Dörtlü istavrit. Çok güzel, çok güzel. Nasıl ama? Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük bir balık geldi. Oltamdaki balığın bir iki tanesini söktü aldı. Kalama çıktı ya makineden. Kalama sesi çıktı. Ben birazdan bunları canlı atmaz mıyım? Bence atarım. Hop şıkır şıkır istavrit. Hop. Tavuklar çıktı. Hava devam. Didoş Hanım ne yapıyoruz?
Türk kahvesi yapıyorum.
Of be, bu karavan Türk kahvesi de mi görecekti be?
Tabii daha neler neler görecek.
Bakın fincanlarımız burada. Mert Bey.
Evet abi.
Böyle olmuyor ya. Hep böyle balık kampları. Bir de sizde karavan kampına geleceğiz. Gerçek bir karavan kampı.
İşte o zaman zevkin doruklarına varacaksın abi. Karavancılık buymuş diyeceksin.
Ortam daha güzel oluyor değil mi?
Tabii canım.
Bu geyik nereden çıktı, bu geyik çizme fikri?
Abi bizim Aybars diye bir arkadaş var. Devak. Duvar sanatçısı. Biz turuncuya boyattık.
Hı hı.
Böyle bir sade kaldı. Grafiti yaptıralım dedik ama o kadar ince işçilik yapması lazım ki hata yapsa dışını komple tekrar boyatmamız lazımdı. Aybars'a danıştık. Aybars da ben yaparım dedi ve bir günde iki tarafı bitirdi.
Ceylan yaptı.
Burayı ceylan yaptı. Arka tarafta da iki tane geyik var boynuzları ağaçtan. Onun düşüncesiydi.
Ona bıraktınız yani.
Ona bıraktık yani.
Bir anlamı yok.
Sen dedik yaparsan güzel yaparsın.
Eyvallah. Güzel olmuş ya. Gayet hoş. Bakın arkadaşlar, bu da şarjlı süpürgemiz. İbrahim abimizin, İbrahim Postacı abimizin hediyesi. Karavan hediyesi. En sonunda kullanmaya başladık. Nasıl, işe yarıyor mu?
Harika, iş görmez olur mu? Harika, hayat kurtarıcı.
Köpürmedi mi ya da?
Az kaldı, az kaldı. Yavaş yavaş olanı makbuldür.
Of, köpüklü köpüklü.
Herkese eşit köpük yapamadık maalesef. Birinci de bitti. <laughs>
Yani köpüksüzü ben içerim ya.
Ben de içerim sana.
Ben çaycıyım zaten, kahveci değilim.
Oh, sonucu benim
Bu fincanları sen mi yapmıştın Özge mi?
Özge yaptı.
Evet, seramik fincanlarımız, kahve fincanlarımız.
Hı hı.
Afiyetler olsun efendim.
Biri tam köpüklü.
Oh. Kampımızın ikinci gününden günaydınlar arkadaşlar. Gece çok felaket yağmur yağdı. Her yerimiz ıslanmış. Şu tente su dolmuştu. Orayı boşalttım. Şimdi bugün kahvaltımızı karavanın içinde yapacağız. Didoş hazırlıkları devam ediyor. Of, o nedir Didoş?
Hı hı. Kıymalı yumurta, biraz kaşar koydum.
Oh, mis mis mis.
Aynen.
Nelerimiz var başka menüde? Şöyle geçiyorum.
Çay demledim. Ondan sonra simidimi de ısıtıyorum.
Çay.
Dünden kalmış ama
Simitler ısınıyor. Şöyle güzel bir şey yapmış. Yulaflı, ballı, cevizli, muzlu bir şeyler.
muzlu falan. Avokado yine dünden.
Bahçe avokadosu.
Bu şekilde diyorsun.
<laughs> Aynen.
Burada simitlerimiz mi ısınıyor dünden kalma? Hiçbir şey ziyan etmiyoruz.
Aynen aynen.
Fazlasını da sokak hayvanlarıyla paylaşıyoruz ve yem de getirdik. Dün besledik. Geceydi, o kısımları çekmedim.
Çok açtı bir köpek. Kıyamadım. Bütün yemeğimizi verdim hatta.
Biraz da yem verdik. Bir 2-3 kişilik köpeklikte yem verdik.
Aynen.
Öyle arkadaşlar, güzel bir kamp geçirdik.
Şeyi koyuyorum artık.
Bakın çok göstermiyoruz. Burada banyomuz var. Tertemiz gördüğünüz gibi. Gayet yeterli. Hava sıcak olsa arka kapıyı da açıyoruz böyle. Oradan çok güzel bir manzaramız oluyor. Balık pişiremedik Didoş ya.
Evet ya. Küçük küçük balıklar vardı şansımıza.
Aslında yapabilirdik tavada.
Yine yaparız istersen ama.
Aynen. Onlar dolapta. Belki de yaparız. Belli olmaz. Öf.
Ay.
Öf, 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 öf. Tamam, çok şey yapmasın. Kurumasın.
Isınmamış.
Olsun olsun, ısınmıştır o ya.
Yemeğe devam.
Ellerine sağlık.
<laughs> Ne demek? Rüzgar çıktı. Aa, dikkat et.
Ah. Çevir abi. Çevir, çevir, çevir.
Oo, nasıl su çıkıyor?
Dur, dur, dur.
Karavancılığın zor şeyleri işte.
Ne güzel kahvaltı yapıyordum ben ya. Rüzgar çıktı. Tadımız kaçtı.
Olsun, devam ederiz.
Aynen, bir dakika.
Birazcık içeriye su girdi.
Böyle. Bu kadar basit.
Ellerine sağlık.
Kahvaltımıza devam. Terliklerimizi giyelim. Artık karavanın içine ayakkabıyla girilmiyor.
Aynen artık.
Didoş'un kuralları. Arkadaşlar maalesef akümüz bitti. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyimiz çalışmıyor. Didoş Hanım cebelleşiyor oralarda.
Aynen.
Kolay gelsin. Ben de ikinci kahvaltıma gidiyorum. Afiyetler olsun.
Teşekkürler abi.
Bir orada kahvaltı, bir burada kahvaltı. Gerçi ben sadece kahve içeceğim. Sizin akü devam değil mi? Daha var.
Devam abi. %45 falan şu anda. Ama bir hafta yağmurlu.
Bir gün daha dayanır en fazla.
Bir gün. Dışarıdan elektrik alacağız.
Bizim bitti, biz birazdan kaçarız yavaştan.
Biz bir dışarıdan elektrik almamız lazım.
Arkadaşlar çok güzel bir yağmur yağıyor. Bakın şıkır şıkır yağmur sesi. Çok romantik, dayanamadım. Atladım bir tarafa.
Allah Allah.
Bir hafta yağmur değil mi? İşte gerçek Antalya havaları geliyor.
Evet. Aynen.
Mert'ciğim sen bir anlatır mısın ya? Siz karavanda yaşıyorsunuz değil mi?
Abi
Ailecek Yağmur ve Mert.
Akdeniz Gezginleri arkadaşlar YouTube kanallarına ve Instagram'a da bekliyoruz.
Teşekkür ederiz şimdiden.
Nasıl oldu abi?
Abi biz Yağmur'la beraber nişanlıyken nişandan gelen takılarla Ankara'dan otobüsü aldık.
Hı hı. Şu güzel otobüsü.
Boş halde. Aynen 2007 model Otokar Sultan bu.
Hı hı.
Sonra nişanlı düğün arasında karavanı yaptırdık. Düğünden bir gün önce karavanı teslim aldık. Düğün günü gelin arabası yaptık. Ertesi gün tam zamanlı karavanda yaşamaya başladık. Biz hiç ev tutmadık, hiç ev eşyası almadık.
Kaç yıllık evlisiniz?
1,5 yıl.
1,5 maşallah.
1,5 yıldır karavandayız.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Teşekkürler.
Antalya'da kiralar nasıl bu arada bir?
Çok fazla.
Şu anda bizi orada istemiyorlar çünkü milyonluk evlerin orada ücretsiz kaldığımızı <laughs> düşünüp şikayet ediyorlar.
Değil mi? O orada kira aynı mekanda kirada kalsın herhalde 30 bin falan kirası değil mi?
Evet.
Minimum 30 abi. Minimum 30.
Aynen.
Yani bundan 2 sene önce 5-6 bin liralık dairelerdi. Şu an 30'dan aşağı.
İnanılmaz. Peki sizin aylık konaklama maliyetiniz ne diye sorsak?
Şu anda sokakta kaldığımız için, yani bir sokak arasında kaldığımız için herhangi bir şey yok. Ücret yok ama karavan park yapılacak.
Elektrik %100 sıfır değil mi?
Sıfır.
Güneş enerjisi.
Aynen, sadece güneş enerjisi.
Suyu nereden alıyorsunuz?
Suyu ya camiden alıyoruz ya belediyenin çeşmeleri var, oradan dolduruyoruz.
O da ücretsiz.
O da ücretsiz.
Sadece içme suyunu arıtma yok.
Tabii hiç yok.
İçme suyunu alıyorsunuz.
Bir de kışın Webasto'ya yakıt alıyoruz. Kışın ısınma maliyetimiz oluyor.
Aynen.
Sabit giderimiz o oluyor.
Günde 1,5 litre 2 litre falan mı yakıyor?
Ya biz şimdi sabah işe gidiyoruz, akşam işten geliyoruz ya.
Aynen.
Hı hı.
Akşam çalıştırıyoruz sadece. Ortalama haftada 7 litre deposu var. Bir haftada bitiyor.
Tamam, günlük 1 litre yaksa ayda 30 litre 3 kere
1 litre.
600 lira falan.
yani ne kadar oluyor?
600 lira
Biz geçen gün
Aynen.
sabit ısınma gideri oluyor kışın.
ben 2-3 gün önce Webasto'ya yakıt aldım. 7 litre 228 lira mı öyle bir şey tuttu. Yani haftalık 220
Aylık en fazla 1000 lira gibi bir
Ha, bin, aynen.
var.
ısınma ücreti.
Var.
Arkadaşlar inanılmaz.
Ama Antalya'dayız. 3 ay soğuk işte. O avantajı var.
O zaman bize yine afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Yavaş dök de bari üstüne gelmesin.
Mert abartma.
Oo.
Dur şurayı da yapayım.
Sizinki güzel ya. Eğimli ya, çok birikmiyor.
Yapay şelale.
Kendiliğinden akıyor.
Sandalye gitti birazcık.
Evet arkadaşlar, yağmur bayağı şiddetlendi. Gitme zamanı, hazırlıklara başladık. Şu oltaları falan toplayacağız. Şöyle size mekanı da gösterelim. Hani belki gelmek isteyenler olabilir. Şurası deniz, şurası ırmak içi. Ondan sonra burada levrek oluyor. Burada liça, tral vesaire. Biz tutamasak da. Bir bakın ne yazıyor burada. Deniz kaplumbağası yuvalama alanı. Lütfen koruyunuz. Çok güzel bir doğa gerçekten.
Bayağı yağmur yağıyor. Bir saat sonra görüşürüz. Güzel mi değil mi?
<laughs> Şu an güzel abi. Bundan sonrası kötü.
Aynen.
Böyle destek yapıyoruz şeylere. Çok uçmasın diye. Tentelerin ayaklarını.
Su şişeleriyle değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar kampımız bitti. Çok keyifliydi. Sonunda yağmurun romantizmini de yaşadık. Artık rezil olma seviyesine gelince yağmurda bitirelim dedik. Güzeldi. İstediğimiz dev balıkları bulamadık ama çok keyif yaptık.
Olsun.
Yedik, içtik, dinlendik. Birazcık doğanın da tadına vardık. Bir levrek tuttuk, saldık. Pişirmelik balıkları aslında bugün pişirecektik ama yağmur çok şiddetini arttırdı. Artı
Suyumuz bitti. Inverter sıkıntısı.
suyumuz bitti. Gerçi suyu tamamladık ama pis su tankımız da olmak üzere. Onu da tahliye etmemiz lazım uygun bir yere. Genelde rogar çukurlarına yapıyoruz bu işlemi de. Onun dışında işte akümüz bitti. <laughs> Bayağı kararttık her yeri. Çok keyifliydi. Didoş sağ olsun, eski kampçılardan kim kalmış?
Çok eğlendik ya. Değil mi?
Bizi çok güzel yedirdi, içirdi, baktı bize.
<laughs> Gerçi ben çadırlarda daha bir vakit geçirdim. İlk karavan keyfim değil, ikinci oldu bu sene.
Ama çadırın eziyeti karavanda yok.
Yok asla.
Kabul et bunu.
Kabul ediyorum.
Gerçekten ev gibi lavabosu, duşu, her şeyi çok güzel.
Elektrik var. Kliman var. Her şeyim var.
Aynen öyle. Klimam var, ısıtıcım var. Ama artık alıştık. Bol balıklı, shore jigging kampları da gelecek yakında yani.
Aynen.
Dev balıkları oynadığımız kamplar da gelecek. Şimdi bir hafta yağmur varmış İstanbul'da. O yüzden biz iyice rezil olmadan kaçmaya karar verdik. Bakın en son karavanı hazırlarken, toplarken bile sırılsıklam olduk. Didoş yine kumandada.
Olsun.
Tekneyi de o kullanıyor artık. Karavanı da o kullanıyor. Çok amaçlı İsviçre çakısı gibi maşallah. Didoş var mı diyeceğim bir şeyler?
Estağfurullah hocam. Yok, çok keyifliydi. Her şeye teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bu tarz kamp videolarının gelmesini büyük balıklı ve yakala pişirli istiyorsanız lütfen like atın.
Bir daha isterim.
Sizin için güzel içerikler üretmeye devam edeceğiz. İyisiyle kötüsüyle zorluklarıyla. Bir aboneliğinizi bekliyoruz. 1 milyon abone olmak üzereyiz. Yani 600 bine yaklaştık. 1 milyona da daha çok yolumuz var ama destekleriniz sayesinde çok kısa sürede ulaşacağımızı düşünüyorum. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.